Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir bluz, çanta, battaniye, yastık, birçok yerde kullanabileceğiniz çok hoş, tatlı bir model çalışacağız. Şimdi 4 katlı bükülmüş suni ipeklerim var. Ben onlarla çalışıyorum. Bunları ikiye katlayarak bir daha 8 katlı yaparak çalışıyorum. Siz farklı iplerle de çalışabilirsiniz. Bunu kullanacağınız yere göre farklı ipler kullanabilirsiniz. Benim elimde bunlardan bolca var. Bunları denemek istedim nasıl olacağını görmek için. Hoş da oluyor. Şimdi turuncu gibi bir ipim var. Soft bir turuncu. Fıstık yeşiline benzeyen bir ipim var. Bir de krem rengi ipim var. Şimdi bunlarla çalışmamı yapacağım. Bir de 15 numara 0,85 tığım var. Şimdi bunlarla çalışmamı yapmaya başlayacağım. Evet, iplerimi alıyorum kenara. İpimi de iki katlı yaptım. Bölerek ikiye katlamış oldum. Şimdi elimde takıyorum ipimi, bir kere geçiriyorum, bir daha geçiriyorum. Bu başlangıç zincirim. Şimdi modelim için 16, 16, 16 artı 1 olması gerekiyor. Şimdi ben 16, 32, 16 daha ne kadar olur? 32, 38, 58 tane zincir çekeceğim buraya. Bir tane de fazla 59 tane olacak. Bir daha hesaplayayım yine de. Pardon arkadaşlar, yanlış hesaplamışım. 49 tane zincir çekeceğim buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde 49 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 49 tane zincirimi çektim. Siz yapacağınız yere göre daha çok yapabilirsiniz. Ben şimdi model çıkartacağım. Sonra bir tane daha zincir çekiyorum. Ve işimi yavaşça ters çeviriyorum. Ters tarafından ilk zincirimin arkasına batıyorum. Ve çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Yandakine batıyorum. Sık iğne yapıp çekiyorum. Tekrar yandaki ters tarafından çiftli olarak alıyorum.
Evet, bakın şuradan çift olarak alıyorum. Çift katlı yani şuradan bir tanesine değil, bakın ikisine birden alıp çekiyorum. Bu sıranın sonuna kadar böyle devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başa kadar geliyorum. Evet, bu sırayı tamamladım bu şekilde. Dönüş yapmak için bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. İlk sık iğnemin tepesine batarak yine bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemin tepesine batarak bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Üzerine bir tane alıyorum. Bir boşluk bırakıp ikinciye batıyorum ve bir iki seferde çekiyorum. Tekrar bir zincir yapıyorum. Üzerine iki tane sarıyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Bir sonrakine batıyorum ve 2 2 3 seferde çekiyorum. Daha sonra bir zincir yapıyorum. 1 2 3 kere sarıyorum. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine geçiyorum. 2 2 2 4 seferde çekiyorum. Daha sonra bir zincir, 2 3 sarıyorum. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıyorum ve yine 1 2 3 4 seferde çekiyorum. Sonra yine bir zincir yapıyorum. İki tane uzun yaptıktan sonra daraltacağım. Üzerine bir alıyorum. Bir, ikinciye batıyorum. İki sefer saracağım, pardon. 2 1 2 3 seferde çekiyorum. Daha sonra yine bir zincir yapıp üzerine bir tane atıyorum. Görüntüm niye bozuldu? Evet. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine geçiyorum ve bir iki seferde çekiyorum. Yani büyüttüm ve küçülttüm. Şimdi yine bir zincir çekiyorum.
Bir boşluk bırakıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra yine bir sık iğne daha. Ve üçüncü sık iğnemi yapıyorum buraya. Şimdi aynı şeyi tekrar yapacağım. Bir zincir, bir alıyorum, bir boşluk bırakıp bir sonrakine geçiyorum. İki seferde çekiyorum. Bir zincir, iki kez sarıyorum, bir boşluk, ikinciye batıp üç seferde 1, 2 ve 3 seferde çekiyorum. Aynı bunun gibi iki tane daha çalışacağım şimdi sıranın sonuna kadar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde 3 tane gözü oluşturdum. Modeli oluşturdum diyeyim. Bu şekilde zikzaklı bir şey <laughs> oluştu. Şimdi son iki de çektiğimi de yaptım. Sonra bir zincir çekiyorum. Burada bir hata yapmışım herhalde. Dur bakalım. Son kıyıya batıyorum. Aynı yere bir daha batacağım. Çünkü eksik yapmışım, büyük bir ihtimalle eksik saymışım zinciri. İki tane zincirim sık iğnemi yaptım buraya. Hatta evet, iki tane sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Sonra ikinci sık iğneme geçiyorum. Şimdi yandaki gözün içine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sonra trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Boşluğa sık iğne, trabzanın tepesine sık iğne. Boşluğa sık iğne, trabzanın tepesine sık iğne. Boşluğa, trabzanın tepesine. Tekrar boşluğa ve trabzanın tepesine. Tekrar boşluğa ve trabzanın tepesine. Boşluğa. Ve şimdi 3 tane burada sık iğne var. Ha, burada yanlış mı yapmışım? Yok, doğru. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğnenin tepesine Yine boşluğa. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biraz buruluyor ama sonra düzeliyor bu. Evet, bu şekilde ilk kısmımızı tamamladık diyelim. Şimdi sondaki iki tane sık iğnem kaldı. Oraya geldim. Bir sık iğnemi yapıyorum. Sonra ikinci sık iğnemi yapmaya başlıyorum. Şu şekilde çıkartıyorum ve ip değiştireceğim şimdi. Krem rengi ipimi alıyorum. İkisini birden çekiyorum krem rengi ipimle. Sonra bir tane zincir çekiyorum üzerine ve yeşili sıkıyorum buradan. Bir zincirim var. Hemen dönüyorum geriye. İkisini de tutuyorum burada. İlk sık iğneme batıyorum. Daha sonra yine ikisini de tutuyorum. İkinci sık iğneme batıyorum. Üçüncü sık iğneme de batıyorum. Arada yürütmüş oldum bunları da. Ve şimdi kesiyorum artık buradan. Ve devam edeceğim. Bu sırada hep sık iğne yapacağım. Hepsine birer kere batacağım arkadaşlar krem rengiyle. Şu alttaki sıram gibi olacak. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde yaptık. Sona geliyorum. Son iki tane sık iğnemi yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Sonra son sık iğneme de batıyorum. Ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 4 tane zincirimi çektim.
1, 2.
Üzerine 1, 2, 3 kere sarıyorum. Bir tane bırakıp bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3, 4 seferde çekiyorum. Bir zincir yapıyorum. 2 kere sarıp bir boşluk bir sonrakinin tepesine, tam bunun hizasına gelmesi gerekiyor. 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Daha sonra bir zincir yapıyorum. 1 atıyorum. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine geçiyorum. 2 seferde çekiyorum. Bir zincir yapıyorum. Bir boşluk bırakıp bir tam şunun tepesine gelmesi gerekiyor arkadaşlar. En uzunlardan birinciye.
Sık iğnemi yapıyorum. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne. Tam şimdi şu iki direğin üstüne 3 tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi yine bir zincir yapıp deminki modelimi kuruyorum yine. Evet, aynı şekilde devam edeceğim. Dikkat etmem gereken, şimdi uzunlara geldiğimde 1, 2, 3 sık iğnelerin tepesine gelmem gerekiyor. Kaymaması gerekiyor modelin. Şimdi bir tane daha sık iğnelerin tam tepesinde. Bakın tam sık iğnelerin üstüne geldim. Şimdi bu şekilde devam edeceğim modelimi. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna kadar geldim. Bu sefer iki tane oldu aralara. Yarımlar oldu kenarda. En kenara geldim. 3'te çekiyorum. 3 kere atıyorum. 1, 2, 3, 4. Çektim. Şimdi 1, 2, 3 kere atıyorum tekrar. Yine 1, 2, 3, 4 seferde çekiyorum. Şimdi bu kısmını tamamlamış oldum. Bu kenar kısmı oldu. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Dönüyorum, gözün içine batıyorum. Sonra sık iğnenin üzerine batıyorum. Trabzanın boşluğa ve trabzanın tepesine. Boşluğa ve trabzanın tepesine. Bu sırayı da aynı bu şekilde gidiyorum artık. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna geliyorum. Tepeye battım, boşluğa battım. Bu sırayı da bitirmiş oldum böylelikle. Şimdi son batmadan önce sonuncuya, şurada da ipim kaçtı. Sonuncuyu yaparken yine turuncu ipimi alıyorum ve sıkıştırıyorum. Bir zincir yapıp sıkıyorum bunu. Yine dönüyorum iplerimi de tutarak ve ilk sık iğnenin Tepesine batıyorum ve sıkıştırıyorum. Sonrakine geçiyorum. Bu sırayı da zaten sık iğne çalışacağım bu şekilde. Evet, devam edeceğim. Şimdi bu şekilde sık iğne yaparak bu sıraya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu sıranın da son kısmına geldim. Sık iğnemi yapıyorum. Bir zincirle dönüyorum. Şimdi ilk sık iğnemin tepesine batıyorum. Bir sonrakine de geçiyorum. İki tane sık iğnemi yapıyorum. Yine en alttaki model gibi çalışacağım arkadaşlar. Bir tane zincir yapacağım. Üzerine alıyorum. Bir boşluk bırakacağım. Trabzanın tepesine gelmesi gerekiyor. İki de çekiyorum. Bir zincir. Yine iki kere sarıp bir boşluk, bir sonrakinin tepesine gelecek şekilde üçte çekiyorum. Sonra bir zincir, 1 2 3 kere atıyorum, bir boşluk, bir. Tam sık iğnenin tepesine gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Sonra 1 2 3 4 seferde çekiyorum yine. Çekemiyorum. 1 2 3 4. Şimdi yine 4 seferde bir daha yapacağım. Aynı bu alttaki modeli tekrar döşeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi son kısmına geliyorum. 1 2 de çekiyorum. Bir zincir yapıyorum. Son göze batıyorum. Bir de yukarıya döndüğüme batıyorum. İki tane sık iğnemi yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip ilk sık iğnemin tepesine batıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bu sırayı da daha önceki gibi bir boşluğa, bir tepeye olacak şekilde devam ediyorum. Modelim bu şekilde devam edecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi turuncuyu tamamladıktan sonra tekrar krem rengine geçiyorum. Bu şekilde bir tane krem, bir tane renkli olarak devam ediyorum. Siz istediğiniz kadar renk koyabilirsiniz buna. Bu şekilde bir model hazırladım sizler için. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenir, severek yaparsınız inşallah. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.